Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Bugünkü videomuzda sizler için başrollerini Ceren Yılmaz'ın ve sevilen oyuncu Alp Navruz'un paylaştığı Zümrüdüanka dizisinin çekimlerinden muhteşem kamera arkası görüntüler getirdik. Herkes bu diziyi severek ve beğenerek izliyor. Tabii ki kamera arkası görüntüleri de çok merak ediyorlar. Sizler yeni bölümümüzü büyük bir merakla beklerken ben de sizler için gelecek bölüm setinden olan muhteşem kareleri bir araya topladım ve sizler için yayınlıyorum. Zümrüdüanka dizisi cumartesi akşamlarının sevilen dizisine çevrildi ve yeni bölümümüze son bir gün kaldı. Yarın akşam 18. bölümüyle ekranlarda olacak dizimizin 19. bölüm çekimleri tüm hızıyla devam ediyor. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.